Hüccetü'l İslam İmam Gazali Hazretleri, İhyâu Ulûmi'd-Dîn, birinci cilt, üçüncü kitap. Namazın batıni manaları. Bilmiş ol ki bu manaları anlatan pek çok beyanlar vardır. Fakat bunları altı maddede toplamak mümkündür. Onlar da bir. Kalp huzuru, yalnız okuduğunu düşünmek. iki. Tefehüm, okuduğunu anlamak. üç. Tazim, anladığına saygı göstermek. dört. Heybet, saygıyla korkmak. beş. Reca, ümit beslemek. altı. Haya, utanmaktır. Şimdi bunların tafsilatını, sebeplerini ve elde edilmelerinin çarelerini anlatmaya çalışalım. Kalp huzuru, yalnız meşgul olduğu ve okuduğu şeyi düşünmek, masivadan kalbi ayırmak, tamamen meşgul olduğu işe ve konuştuğu söze, Kur'an'a kalbi bağlamaktır. Bu surette ilim, sözün ve işinle birleşir, düşüncen bunlardan ayrılmaz. Ne zaman gönül başka düşüncelerden ayrılır, içerisinde bulunduğu işten gaflet etmez ve yalnız onu düşünürse, o zaman kalp huzuru hasıl olur. Tefehüm, kalp huzurundan sonra gelir. Çünkü çok kere kalp sözde hazır olur. Fakat manasını düşünmez. Bizim tefehümden gayemiz söylediğinin manasını düşünmek ve anlamaktır. Bu insanların farklı bulunduğu makamdır. Zira insanlar Kur'an ve tesbihlerin manasını anlamakta eşit seviyede değillerdir. İnsanın namaz esnasında anladığı öyle latif manalar olur ki başka zaman hatırına bile gelmezler. İşte namazın çirkin ve kötü işlerden men etmesi bu cihettendir. Zira o namaz öyle manalar anlatır ki o manalar çaresiz insanı fenalıktan alıkoyar. Tazim, kalp huzuru ve tefehümün de ötesindedir. Çünkü bazen insan kölesine bir şeyle emreder. Köle kalben hazır olduğu ve emredilen şeyin manasını da anladığı halde efendisine saygı göstermeyebilir. Bu bakımdan saygı dediğimiz tazim, kalp huzuruyla beraber anlayışın da ötesinde bulunan bir mana belirtmektedir. Heybet, tazimden doğan bir korkudur. Zira korkmayan kimseye haip, saygısından korkan denmez. Ancak akrepten, kölenin kötü ahlakından ve benzeri adi şeylerden hasıl olan korkuya heybet değil, doğrudan korku denir. Fakat azametli sultandan korkmaya heybet derler. Saygıyı içine alan bir korku. Demek ki heybet, saygıdan doğan bir korkudur.
Reca, ümit. Bunun da ayrı olduğu meydandadır. Meliklere saygı gösterip onlardan heybet duyan çok kimseler vardır ki onlardan bir mükafat beklemezler. Halbuki kula layık olan kusuruyla azabından korktuğu gibi kıldığı namazıyla Allah Teala'dan sevap ummaktır. Haya, utanmak. Bu da hepsinden ayrı bir şeydir. Zira bunun dayanağı kusur ve hatayı anlamaktır. Bu altı mananın sebeplerine gelince, bilmiş ol ki kalp huzurunun sebebi himmettir, yükselme arzusudur. Zira insanın kalbi himmetine, kastına bağlıdır. Maksadın neyse kalbin de ona hazırlanır. Bir şey kastettiğin zaman ister istemez kalbin onu düşünür. Kalp kastına tabi ve ona musahhardır. Mesela namaz kılarken eğer kalbin namazını düşünmüyorsa boş durmuyor, mutlaka dünyalık bir maksadı düşünüyordur. Namazda kalp huzurunu sağlamak için tek çare himmetini namaza bağlamaktır. Himmetinin namaza dönmesi de ancak istenilen gayenin namaza bağlı olduğunu ve namazda tahakkuk edebileceğini bilmekle mümkündür. O gayede ahiretin hayırlı ve baki olduğuna ve namazında buna bir yol olduğuna inanıp tasdik etmektir. Bu iman ve tasdik dünyanın ahirete nispetle hakir ve dünya hayatının da geçici olduğu bilgisiyle birleştiği zaman namazda kalp huzuru hasıl olur. Sana kar ve zarar verme gücü olmayan bazı büyüklerin huzurunda bile bu gibi bir düşünceyle kalbin hazır olurken kar ve zarar kudret elinde bulunan ve meliklerin meliki olan Allah Teala'ya münacatta kalp huzurunun bulunmaması iman zayıflığından başka bir şey değildir. O halde sana düşen vazife imanını takviyeye çalışmaktır. Bunun çaresi de başka bölümlerde açıklanmıştır. Tefehhümün sebebine gelince, kalp huzuru temin edildikten sonra murad olan manayı anlamak için düşünce ve zihni devamlı olarak manayı idrak etmeye sarf etmektir. Bunun çaresi de kalp huzurundan olduğu gibi, yani himmetini toplamakla beraber düşünceyi çalıştırmak ve kendisini meşgul edecek hatıraları atmaktır. Hatıraları gidermenin çaresi ise sebeplerini yok etmektir. Yani hatıraları kendilerine çeken sebeplerden sıyrılmaktır. O sebeplerin kökü kesilmedikçe hatıralar onlardan ayrılmaz. Çünkü insan daima çok sevdiği şeyi düşünür ve sevgiliyi anmak kalbe hücum eder. Bunun için Allah'tan başkasını seven kimsenin namazı bu hatıralardan uzak olamaz. Tazimse kalbi bir haldir ve iki ilimden doğar.
Birincisi Allah Teala'nın azamet ve celalini bilmektir. Bu imanın esasını teşkil eder. Çünkü onun azametine inanmayan kimse ona gerekli saygıyı gösteremez. İkincisi kendisinin hakir, zelil ve Allah Teala'nın emrinde müsahhar, aciz bir kul olduğunu bilmektir. Ta ki bu iki ilimden Allah Teala'ya karşı huşu, husu, zillet ve inkisar hasıl olsun. İşte bu hale tazim yani saygı denir. Allah'ın celalini bilmekle nefsin hakir bir şey olduğunu bilmek birleşmedikçe tazim ve huşu meydana gelmez. Zira başkasından müstağni olup kendisinden emin olan kimse başkasında kemal sıfatların bulunduğunu bildiği halde ona saygı göstermeyebilir. Çünkü tazim ve huşu duyması için ikinci şart olan nefsinin ona muhtaç ve hakir bir şey olduğunu bilmesi de lazımdır. Heybet ve korkuya gelince, bunlar da Allah Teala'nın kudretini, kuvvetini ve dilediğini, dilediği şekilde yaptığını, geçmiş ve gelecek varlıkları yok etmekle mülkünden bir şeyin eksilmeyeceğini bilmekle beraber, meliklerin aksine olarak izalesine kudreti varken, peygamberlerin ve velilerin türlü türlü musibet ve iptilalara uğramış olmasını müşahede etmekten doğan bir haldir. Kısaca Allah Teala ne kadar daha iyi bilinirse haşyet ve heybette o nispette artar. İhya'nın dördüncü cildi olan Münciyat içerisinde Havf, Korku kitabında buna dair tafsilat gelecektir. Reca, ümit. Bunun sebebi de Allah Teala'nın lütuf ve keremini, nimetinin şumulünü, sanatının inceliklerini, namazı kılanlara cenneti vaat ettiğini, verdiği sözde durduğunu bilmektir. Vaadine inanıp lütuf ve keremine kani olduktan sonra bunların hepsinden reca doğar. Haya, utanmak. Bu da ibadetteki kusurunu bilmek, Allah Teala'ya hakkıyla kulluk edemediğini anlamaktan doğar. İhlasının azlığını, etrafının pisliğini, Allah Teala'nın azametinin neler gerektirdiğini, her ne kadar ince ve gizli olsa da gönülden geçen, içinde gizli olan her şeyi Allah Teala'nın görüp bildiğini anlayabildiği halde, bütün işlerinde dünyalığa meyletmiş olan nefsinin kusur ve afetlerini bilmekle de kuvvetlenir. Bunlar kati olarak bilindiği vakit, bu ilimden zaruri olarak meydana gelen hale haya denir. İşte bu sıfatların sebepleri bunlardır.
Bu sıfatlara sahip olmanın çaresi sebeplerini hazırlamaktır. Sebepleri de iyice anlaşıldı mı ilacı tamamen bulundu demektir. Bütün bu sebeplerin rabıtası önce iman, sonra da şu anlattıklarımızı yakinen kabul etmektir. Yakin demek, yakinin beyanında geçtiği gibi şüphenin kalpten çıkması ve marifetin kalbi doldurması demektir. Kalbin huşusu yakinin derecesiyle ölçülür. Bunun içindir ki Hazreti Ayşe radıyallahu anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizimle konuşur, gülerdi. Fakat namaz vakti gelince sanki ne o bizi tanır ve ne de biz onu tanırdık buyurmuştur. Rivayet olundu ki Hak Teâlâ Musa aleyhisselama vahyederek, Ya Musa, beni andığın zaman vücudun titresin, beni anarken huşu ve itminan içinde bulun. Beni andığın vakit dilin kalbinin ardında olsun. Münacat için huzuruma geldiğin vakit aciz bir kulun efendisinin huzurunda durduğu gibi dur. Çarpan bir kalp ve doğru konuşan bir lisanla bana yalvar. Yine rivayet olundu ki Allah Teala Hazreti Musa'ya vahyetti. Ümmetinin asilerine söyle. Onlar bu halleriyle beni zikretmesinler. Çünkü ben beni zikredeni rahmetimle anarım. Halbuki onlar beni gafletle andıkları zaman ben onları lanetlerim, rahmetimden uzaklıkla anarım buyurmuştur. Zikrinde gafil olmayan asiler hakkında hal böyle olursa ya isyanla gaflet bir araya toplanınca hal ne olur? Kalbe dair anlattığımız bu manalara göre insanlar ikiye ayrılmıştır. Bir kısmı bir an dahi kalp huzuru olmadan namazını kılar, diğer kısmı da etrafında cereyan edenlerden habersiz, tam bir huzur içinde geçmek şartıyla namazını kılar. Nitekim Müslim bin Yesar gürültüsünden insanlar oraya toplandığı halde içinde namaz kıldığı caminin bir köşesinin yıkıldığından haberi olmamıştır. Hatta bazıları o derece huzur içinde namaz kılarlardı ki uzun bir müddet cemaate devam ettikleri halde sağında ve solunda kimin bulunduğunu bilmezlerdi. İbrahim aleyhisselamın namazdayken kalp atışları iki mil mesafeden duyulurdu.
Bir kısım cemaatin namaz kılarken tüyleri diken diken olur, benizleri sararır, vücutları titrerdi. Bütün bunlar akıl ve mantığın kabul edeceği mümkün olan şeylerdir. Niçin mümkün olmasın? Bundan daha fazlası aciz, ihsanlarının ve cezalarının hiçbir kıymeti olmayan meliklerden korkan, dünyalık peşindeki kimselerde bile görülür. Öyle ki, melik veya vezirlerden birisinin huzuruna bir adam girip maksadını anlattıktan sonra çıktığı vakit melikin yanında kimlerin olduğu veya melikin ne gibi elbise giydiği kendisinden sorulsa, yalnız kendi maksadıyla ilgilendiği için bunların hiçbirinden haber veremez. Herkesin ameline göre derecesi vardır. Herkes korkusu, haşyet ve saygısı nispetinde derece alır. Allah Teala'nın baktığı yer insanın kalbidir, dış hareketleri değildir. Bu sebepten bazı sahabe, insanlar kıyamet günü namazlarında gösterdikleri huzur, sükun ve namazdan tattıkları lezzet nispetinde haşrolunurlar buyurmuşlardır. Cidden bu davalarında doğrudurlar. Zira herkes yaşadığı gibi ölür ve öldüğü gibi dirilir. Bu hususta şahsın zahiriyle ilgili durumlar değil, aksine kalbinin hali dikkate alınır. Ahirette vücut kalbin ameline göre suretlenir. Orada kurtulacak olanlar ancak kalbi selime sahip olan kimselerdir. Allah Teala'dan lütuf ve keremiyle güzel yardımını dileriz.